Hocam dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, son nefesimizde neler görürüz? Şeytan mı, melek mi? İşte kitaplarda her ikisi de görülebilir diyor. Nasıl ayırt edeceğiz?
Evet, ikisi de var. Allah-u Teala o anda en son geçit o. Zaten bütün dünyadayken yaptığın ibadetler, hayır, hasrat, niyet, hep didinmen işte son nefeste öbür tarafa imanlı olarak geçebilmek. Allah-u Teala orada öyle çetin bir imtihana tabi diyor ki iblis geliyor. Tayfasıyla beraber geliyor. Hem de bizim önceden ahirete intikal etmiş olan geçmişlerimizin suretinde geliyor. Mesela ben dedelerimden bir tanesini hiç görmedim. Resmini gördüm sadece. Baba dedemi. Zaten onun ismini taşıyorum. Allah-u Teala rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin. Öbür tarafta anne dedemi, onu gördüm. İlkokul 4. sınıfta kaybettim onu. Nenelerimden anneannemi tamam tanıyorum. Babaannemi de tanıyorum. Yani bizzat aynı şekilde. Babaannemle çok kaldım. Annemi tanıyorum. Ha diyeceksin efendim niye söylüyorsun da? Ahirete intikal etmiş olan geçmişlerimi sayıyorum ben. Kendi akrabamdan, yakınlarımdan. Şimdi düşünebiliyor musun? Babaannem suretinde geldi. Babaannemi tanıyorum ben, iyi tanıyorum. Veyahut da annem suretinde geldi. Babaannem diyor ki oğlum beni tanıyor musun? Tanıyorum tabii. Biz Hristiyan dinini döndük. Şimdi çok rahatız.
Doğru buymuş.
Ya şimdi Mustafa Bey ne çetin imtihan ama ha. Ne çetin bir imtihan. Ne diyeceksin şimdi karşındaki babaannen? Diyor ki ben rahatım, huzurluyum, Hristiyan olarak öldük. Gel sen de Hristiyan ol diyor, teklif ediyor ya. Veyahut da annen suretinde geliyor geçmişlerinden. Babansa baban. Veyahut da çok sevdiğin bir arkadaşın suretinde. Müslüman biliyorsun, hüsnü ediyorsun, o surette geldi. Yani o şeyi, köprüyü nasıl aşabilirsin? Yani şey yapamazsa, kandıramazsa değişik değişik bunları uygular buyuruluyor. Melek de gelir mi? Tabii. Melek de gelir. Ama nasıl gelir? Dünyadayken biz Allah-u Teala'ya doğru itikada sahip isek, ehl-i sünnet itikadında isek, amellerimizi doğru, doğru yapmışsak, ihlaslı yapmak için gayret sarf etmişsek, bu büyüklerin kitaplarını okumuşuz ve bu büyüklere sevgimiz, muhabbetimiz oluşmuş ve bu büyüklerin kitaplarında, İslam alimlerin kitaplarında yazılanlara ittiba etmiş isek, Allahü Teala onların ruhaniyetini de orada hazır bulundurur. Ve der ki sakın ha inanma, o iblistir. Seni kandırmaya geldi. En son olarak tabii o ruhun bedenden ayrılması anında meydana gelen bir hararet var deniyor. Susuzluktan kıvranır, söyleyemez ama bunu. Onun için ölmekte olan bir kimsenin yanında su bulundurmalı, vermeli. Eğer hani ağzını açamayacaksa temiz bir bez o suyun içerisine koymalı ve habire aynı şekilde dudağına şey yapmalı. Çünkü tam o anı fırsat bilir, elinde böyle serin bir suyla veyahut da buz gibi bir suyla gelir. Der ki bu suyu ver ama benim dediğimi dersen diyor.
Yani o anda devreye giren evet. Ha bu imtihanı kim yaptırıyor? Allah-u Teala yaptırıyor. İblis o imkanı veren Cenab-ı Hak mıdır? Elbette Cenab-ı Hak. Yani çetin bir köprü, çetin bir aynı şekilde imtihan. Yani o geçidi geçince kurtuluş söz konusudur. İşte dünyadayken ıvasız garazsız, yani samimi, halis olarak Allah-u Teala'ya iman edilmişse, ibadetler de aynı şekilde ıvasız garazsız, yani tertemiz, ihlasla, samimiyetle yapılmış ise ve Allah-u Teala'nın sevdiklerine muhabbet edilmiş ve onlara hürmet edilmiş, onlar hatırlanmış, onlar ruhuna aynı şekilde Fatihalar dünyadayken bağışlanmış ise o anda Allahu Teala onlarla beraber rahmet meleklerini de gönderir. Ve rahmet melekleri iblisi kovar. Hatta elinde böyle suyla beklerken eğer o kimse onlara itibar etmezse melek gelir, şeytana bir vurur, elindeki su bir tarafa kendi bir tarafa gider ve ölmekte olan insan o anda güler. Aa der, güldü. O hali görür gülermiş. O hali görür güler. Ve ondan sonra da hemen rahmetleri gelir, rahmet melekleri gelir. İşte cehennem gösterilir. Önce bir ürperir, kapatırlar. Korkma derler. Sonra cenneti gösterirler. Allah Teala senin yerin burasıydı, değiştirdi, burası oldu. Korkma. Erhamür Rahim'ine gidiyorsun. Yani merhametlerin en merhametlisi olan Allah Teala'ya kavuşuyorsun. O müjdeyi alınca mümin öyle rahatlar, öyle rahatlar ki bir an önce bazen böyle elini kavuşturur. Kimse bilemez tabii etrafındakiler. Böyle elini sanki bir şey kucaklar gibi, yani bir an önce beni götürün der gibi eliyle bu hareketi yapar. Bir an önce beni hemen oraya ulaştırın, beni hemen oraya götürün der. O ifade aynı şekilde söylemek ister ama diliyle söylemediği için işareti öyle anlaşılır. Onu demek istemektedir buyuruyor İslam alimleri. Ehl-i Sünnet alimleri kitaplarında. Bu konularla alakalı hani dinleyicimiz diyor ki biraz daha geniş işte Hakikat Kitabı'nın yayınlamış olduğu İmam-ı Gazali Hazretleri'nin Dürretül Fahire Kıyamet ve Ahiret isimli kitabı. Kıyamet ve Ahiret. O kitapta bu detaylı bir şekilde ölürken ölüm anında musallat olanlar, gösterilenler nelerdir, ne şekildedir? Zaten insan o kitabı okunca uykuları kaçıyor. Ondan sonra böyle kıvranmaya başlıyor, rotasını düzeltmeye çalışır. İmam-ı Gazali Hazretleri de Hicri 5. asrın müceddidi bir zat. İçtihat makamında Allah-u Teala'nın sevgili kullarındandır. Sözlerinde Rabbani tesir vardır. Allah-u Teala yaratmaktadır onun sözlerinde o tesiri. Tabi onlar da okununca insan daha çok aynı şekilde hal, hareketlerine, sözlerine, davranışlarına dikkat eder, ibadetlerine dikkat eder. Yani iyi ve sağlam yaşarsak o anda da Allah-u Teala imdadı ilahisi ile yetişir mi yetişir. Bunun için din büyükleri buyuruyorlar ki hep son nefes, son nefes, son nefes. Bütün ibadetler, yani biz hayatımızdayken Allah-u Teala'nın rızasına uygun yaşarsak son nefeste de Allah-u Teala bize yardım eder. İblise ve diğer şeylere aldanmadan imanlı olarak öbür tarafa geçebilir miyiz? Evet, geçebiliriz efendim.